Esselamu aleyküm. Ben Enes bin Malik. 612 yılında Medine'de Hazreç kabilesinin Neccaroğulları soyundan gelen bir ailede dünyaya geldim. Resulullah Medine'ye hicret ettiğinde henüz 10 yaşındaydım. Okuma yazma bilen zeki bir çocuktum. Annem Ümmü Süleym beni ona götürdü ve "Ya Resulallah, bu oğlum sana hizmet etsin" dedi. Şükürler olsun Resulullah bu teklifi kabul buyurdu ve bana şöyle dua etti. Allah'ım, onun ömrünü uzun eyle. Ve ben 100 yılı aşkın bir ömür sürdüm. Resul-i Ekrem'e hizmet ettiğim 10 sene boyunca bana oğulcuğum diye hitap ederdi. Evinde, mescidinde, yolculuklarda hep yanındaydım. Vallahi bir kez olsun bana of dediğini duymadım. Onun merhameti ve ahlakı beni şekillendirdi. Resulullah'ın vefatından sonra ondan duyup öğrendiğim her şeyi ümmete aktarmayı kendime vazife bildim. Bu sebeple titizlikle 2286 hadis rivayet ederek en çok hadis nakleden sahabilerden biri oldum. Ona duyduğum sevgi öyle derindi ki, Resulullah'a ait bir çubuğu ve bir saç telini yanımdan hiç ayırmazdım. Vefat ettiğimde de bunların kabrime konulmasını vasiyet ettim. Ömrümün sonunda Basra'da ruhumu Rahman'a teslim ettim.